Gece yarısı bir adam yolda yürüyordu. Sokak lambalarının soluk ışığı dar kaldırımı ancak aydınlatıyordu. Önüne çıkan yaşlı kadın gözleri delice bir şekilde ona bakıyordu. Adam korkudan sesi titreyerek "Buyur teyze" dedi. Kadın hiçbir şey demeden yavaşça arkasını döndü ve karanlık sokakta kayboldu. Adam derin bir nefes aldı ve yoluna devam etti. Ama birkaç adım attıktan sonra arkasından ince bir gıcırtı duydu. Döndü. Sokak bomboştu. Kalbi hızla çarparken yürümeye devam etti. Ama her adımında o soğuk bakışların üstüne yapıştığını hissediyordu. Birden telefonundan gelen bir mesaj sesi yankılandı. Ama ekranda hiçbir numara yoktu. Sadece tek bir cümle. "Bak, seni görüyorum." Adam titreyerek etrafa bakındı. Hiç kimse yoktu. Korkuyla koşmaya başladı. Daha birkaç adım atar atmaz karşısındaki duvarın gölgesinde o yaşlı kadının silüeti belirdi. Ama bu sefer gözleri normal değildi. Tamamen siyah, delici bir boşluk gibiydi. Kadın yavaşça ileriye doğru yürüdü ve fısıldadı. "Nereye kaçarsan kaç, seni bırakmayacağım." Adam adımlarını hızlandırdı ama kaldırımın sonu gelmişti. İleride karanlık bir boşluk, sanki sokak yok olmuş gibiydi. Ardından birden arkasından soğuk bir nefes hissetti ve biri omzuna dokundu. Adam dönmeye cesaret edemedi. Tek yaptığı karanlıkta titreyerek çığlık atmaktı. Ve o an telefonunda yeni bir mesaj belirdi. "Artık yalnız değilsin."